Onda soğuk dalga terapisi mikrodalga enerjileri kullanarak yağ hücrelerini güvenle küçültebilen, işlem esnasında herhangi bir ağrı, sızı, acı hissettirmeyen özel bir sistemdir. Bölgesel fazlalıkların bulunduğu yağlanma problemlerinde veya doğum sonrası, kilo kaybı sonrası ciltte oluşan deformasyonlarda, selülit görüntüsünde ciddi oranda azaltma sağlayan etkili bir yöntemdir. Kalça, basen, bacak, iç bacaklar, karın, yan simitler gibi vücudun birçok alanında deformasyon ya da yağlanma bulunan bölgelerde güvenle uygulanabilen bir sistemdir. Onda soğuk dalga terapisi FDA onaylı özel patentli başlıkları sayesinde cilt altında derin doku ısıtması sağlarken cilt yüzeyinde herhangi bir acı, sızı, ağrı veya sıcaklık hissiyatı bulundurmaz. Bu sayede işlem hem konforlu hem de güvenlidir. İşlem süresi uygulama yapılan bölgede ortalama 20 ila 30 dakikadır. Onda soğuk dalga terapisinde tek seansta bile etkili sonuçlar gözlemlerken bölgenin ihtiyaç ve deformasyon durumuna göre 3 ila 4 seans arası önerilmektedir.